كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Büyük bir alimin kızı olarak dünyaya gelen ve yıllarca yine bir alime eş olarak ona hizmet eden, hayırlı evlatlar yetiştiren Fatma Saliha annemiz inşallah bu imtihanı kazanmıştır.
Allah razı olsun. Biz cenaze namazını kıldık. Haklarımızı helal ettik. Şimdi defin ve taziye için burada kabul ettik. Defne, bizler defnedeceğiz. Salgın sebebiyle de hepinizin defne geldiğini kabul ediyoruz aile olarak. Taziyeleri burada kabul ettik. Bu sebeple Allah hepinizden razı olsun. Rabbim kabul eylesin. Lillahi Teala Fatiha.